İngilizce'de a little, Türkçe'de biraz anlamına gelmektedir ve herhangi bir şeyin az miktarda olduğunu belirtmek için a little'ı kullanabiliriz. A little uncountable dediğimiz sayılamayan ifadelerle kullanılır. Sayılabilenlerde kesinlikle kullanamayız, yanlış bir ifade olur zaten. A little'la e, bir önemli ifade daha, a little'la little veya very little'ı karıştırmamak gerekir. A little pozitif bir ifadeyken, yani biraz derken belli bir miktarı yine belirtirken, little neredeyse hiç anlamı katan negatif bir ifadedir. Aynı şekilde very little'da. Mesela örnek vermek gerekirse I need a little water dediğinizde bardağın yarısı veya yarısından biraz daha az suya ihtiyaç duyduğunuzu söylersiniz. Ama I need little water dediğinizde neredeyse hiç, yani çok çok az bir suya e, ihtiyaç duyduğunuzu belirtirsiniz. Dolayısıyla aradaki farkı lütfen göz önünde bulunduralım. Mesela örnek vermek gerekirse she needs a little bread diyerek biraz ekmeğe ihtiyacı var dediğimizde a little'ı kullanabiliriz. A little'la mesela e, a little ile a few arasındaki en güzel farkın ayrımı içinde bence aklınızda tutmanız gereken nokta, e, mesela biri size sorduğunuzda can you speak English? Biraz İngilizce konuşabiliyorsanız a little dersiniz. Hiçbir a few diyen insan duymamışsınızdır ki bu beyninde insanın daha çok yer edindiği bir kavramdır. Ancak mesela a few bir e, money de mesela yine aynı şekilde I have a little money derken a few'i sadece e, bir a few dollars gibi sayılabilen ifadelerde kullanırız. Sizin için de dilin konuşmanın sayılamadığı ifadesini aklınızda tuttuğunuzda a little ile a few arasındaki farkı da belirlemiş olursunuz.